Baba kızçeleri kızamık tutmuş.
Ne? Kızçeler kızamık mı oldu dediniz?
Kızancıkları kızamık tuttu.
Fatma, biz geldik. Size komşu geldik. Dip komşu.
Temelli.
Zarife, Namık ismini hiç sevmey. Ama Mahmut ismini çok severmiş.
Mahmut.
Ha.
Benim adım Mahmut.
Senin adın Mahmut.
Kızancıklar. Geçmiş olsun.
Ölmedi bizim babamız. Başka baba istemeyiz.
Acale. Nasıl konuşuyorsun sen böyle? Sus bakalım.
Ölmedi bizim babamız. Yakında gelecektir.
Issız sessiz bir yerde öylecene tek başına yaşayacağım. Herkesten uzak.
Peki ne zaman gideceksin?
Zarife'yle vedalaştıktan sonra.
Anlamadım.
Senden son bir şey isteyeyim Mustafa.
Biliyorsun Alex buraya gelemez. Onlara yardım etmemiz lazım.
Babam duyarsa kıyameti koparır. Aklına getirme bile şeyler.
Vahide. Son kez. Son bir kez görecekler birbirlerini.
Bulgarları adamdan saymaylar öyle mi?
Öyle.
Öyleyse...
Öyleyse daha çok Türk'ün kanı akmalı Dimitri. Osmanlı'yı anlasın.
Tamam. Akacak. Daha çok akacak.
Ben seninle konuşmayayım Ramiz Aga.
Ramiz Aga mı? Hep sen bana Ramiz Baba dedin, ne oldu ya?
Sen yüz güre güre yolladın beni o canavarların arasına, yok bir hangi şey konuşam seninle.
Ama ben sana bal ye dedim. Burnunu arı kovanına sok demedim.
Öyle demedin ama öyle kastettin. Yok konuşmayayım ben seninle.
Ona da söyledin mi?
Söyledim de. Söyledim.
Üzülme artık kız kardeşim.
İstememiş benimle konuşsun. Sanki ben çok isteyim onunla konuşacağım.
Ne oldu gene? Ne oldu Ramiz Efendi, ne olmuş Hasan'a?
Bana Ramiz Aga dedi. Ömür boyu Ramiz Baba demeyecekmiş. Kedi Hasan.
Ben onu mu sorayım sana? Arı meselesini sorayım.
Arı sokmuş işte bilirsin.
Ben bileyim arı nasıl sokar. Bir tek arı soktu diye mi bu kadar gürültü çıkarmış?
Öyle bir arı soktu ne kadar gürültü yaptı. Deli.
Hey deli, sen ondan deli. Sen beni deli mi sanaysın? Haydi. Siz nereden gelirsiniz bile?
Biz şeyden...
Fatma yenge.
Ne?
Fatma yenge.
Ne?
Ben gönderdim onları ot toplamaya.
Ne otuymuş o?
Kızçeler için ateş düşürücü bir ot.
Hey.
Vahide, ne oldu? Bulabildiniz mi ottan?
Yok bulamadık, hem hiç bulamadık.
Bulamamışlar.
Ben yardım edeyim sana Fatma yenge.
Al, sağ ol. Haydi.
Nasılsınız kızçalarım?
Ne zaman göçecek bu benekler abla?
Geçecek kuzucuklar.
Gel çocuğum.
Gel.
Mustafa, Mustafa.
Dük çocuğum.
Mustafa gel, isteyim seninle bir şey konuşalım.
Ne oldu Ramiz amca?
Dök dök.
Gel, gel yanıma gel. Öyle konuşacağım.
Niçin yanına çağırırsın çocuğum? Ne kurmuşsun yapasın gene?
Öyle işte gelsin yanıma. Gel.
Geldim, geldim. Heh.
Hasan arı soktu.
Bir tane arı sokmazdan ne olacak Ramiz amca? Merak etme, bir şey olmaz.
Bir kovan arı soktu.
Ne?
Gene ne kurmuşsunuz yapasınız isteyin bilem.
Ya bazen şey de arı soksun iyidir de Mustafa. <laughs>
Bazen arı soksun iyidir.
Ha, iyiymiş. Hemen Hasan'a git, fena bir şey olmasın Mustafa.
Tamam, sen merak etme.
Bir arı. <laughs> Bir arı sıkmış.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Hayırlı günler Dilaver Bey.
Sağ olun size de.
Ne vereyim sana? Kahve yapayım ister misin?
İçki var mı İsmail Efendi?
Ne?
İçki.
Ha, içki mi?
Evet.
Hallederiz. Ama bu saat biraz erken değil mi? Hı?
Versen, ver İsmail Efendi. Getir, getir. Versen.
Tamam.
Meyrem abla, iyi misin?
İyiyim.
Hatice, canım yanay. Niçin ilgilenmiyorsun benimle?
Tek geleyim Hasan, geleyim.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar.
Hasan nerede?
İçeride.
Nasıl oldu?
İyi değilim de sanayım ki ey.
İyi. Siz nasıl oldunuz çocuklar?
İyi.
İyi. Hasan?
Ha sen mi geldin Mustafa Namik?
İyi misin?
Değilim. Arılar soktu. Hücuma uğradım. 4000 taneydiler.
4000 tane mi?
Bu Ramiz Aga'nın yüzünden. Arıcı Ramiz.
Öyle söyleme Hasan, o benim babam. Üzüleyim ama.
Sen bana üzül. Burayı sokanı öldürdüm.
İyi yaptın. Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Ben geldim. Oh, mis gibi yemek kokuyor.
Geç çocuğum otur haydi. Haydi kız şeylerin yemeğini götür haydi.
Tamam ana.
Ben kıramayayım, sen kır. Full kır. Aferin. Hasan'dan ne haber?
İyi Ramiz amca, merak etme, birkaç güne kalkar.
İyi. Nasıl?
Ne öyle gene? Başladınız fış fış. Gene mi kurmuşsunuz bir şey yapasınız?
Yok bir şey.
Yok bir şey, hiçbir şey kurmay.
Helal. İyi misin Ramiz amca?
Yemedim bir şey, niçin helal <laughs> olsun. Birden böyle öksürdüm işte. Ben çok arsızım Fatma.
Haydi. Kızım babana su getir haydi.
Tamam ana.
Yok. Ben istemeyeceğim canım yesin. Beni kaldırın, götürün, dinlenem.
Ya Ramiz amca.
Dur tuta, dur. Ay, aman yavaş.
Kaldır ben ha.
Yavaş. Hadi, hadi. Hadi şuna.
Buyur baba.
Ha, sular gibi aziz ol kızım.
Ateşin de var sanki biraz.
Var değil mi?
Var var.
Baba bak titreyim bak. Yok titreme. Buradan belli olmaya ama içim titre.
Vay sen kızçelerin yemeğini götürdün mü?
Hangi birine yetişem ana?
Ben nasıl yetişim bunca vakit? Sen de bana bak, baka baka bile bile yetiş.
Bol bol bakacağım nasıl yetişirsin.
Aferin, aferin.
Ananız doğru söyler.
Sen titreme ya.
Gel
İçim içim.
Ben geldim kuzucuklarım. Kuzucukların yemek vakti geldi. Zarife, en sen yemeğe. Ben de kızçelerin yemeğini yedirim. Zarife? Kulağından kan geliyor. Gel. Siz yiyin yemeğinizi, ben geleyim.
Ne vakit düşünüyorsun gidersin?
Yarın sabah erken yola çıkacağım.
Bu kadar çabuk mu?
Evet.
Bu halinle nasıl yola çıkacaksın be More? Daha iyileşmedin.
İyiyim ben de. İyiyim.
Mustafa ne oluyor? Niçin kan akay kumrumun kulağından?
Hani geçecek deydin? Hani birkaç hafta sonra başlar duysun deydin.
Bırak geçmeyi, daha fena oluyor.
Haklısın Fatma yenge, öyle dedim ama geçmedi. Sen de haklı olabilirsin. Durum daha kötüye gidiyor olabilir.
Sus! Ne biçim konuşuyorsun sen? Gel alsın ağzından, sus!
Ya sus! Konuşma! Kumrum. Kumrum.
Ne olacak bile Mustafa?
Benden daha tecrübeli bir hekime gösterelim derim.
Ey dedin, doğru söyledin. Gösterelim, baktıralım. Ey dedin.
Nereden bulacağız hekime?
Manastır'a gidelim Ramiz amca. Oradaki hastanede benden daha tecrübeli hekimler çalışıyor. Zarife'yi iyileştirmenin bir yolunu illaki bulacaklardır.
İyileşecek. Benim kızım iyileşecek. İyileşecek.
Vakit kaybetmeyelim Ramiz amca.
Ha, ya öyleyse hemen yarın gidelim manastıra.
Ey dedin, doğru söyledin. Yarın gidin, birden gidin. Haydi hemen gidin, haydi.
Ne değil ha? Babamla Mustafa seni hekime götürecekler.
Bundan daha iyi bir hekime götüreceğiz seni. Daha iyi, daha.
Oho! Dilaver Kaymakamım.
Oo, hayırlı akşamlar Cabbar Efendi. Geç buyur otur.
Geçerken gördüm seni. Dedim bizim bu Dilaver Kaymakamı ne yapar tek başına bu saate kadar burada böyle?
İçiyorum Cabbar Efendi.
Hı? Niçin içersin? Var mıdır bir derdin?
Derdim büyük be Cabbar Efendi.
O zaman söyle derdini, bulalım dermanını. Hı?
Nasıl ne anlaştık? Herkes işini bilir, yerini bilir. Hiç kimse buradan sağ çıkmasın. Anladınız mı?
Senin derdin büyüktür Dilaver Kaymakamım.
Büyük benim derdim. Derdim çok büyük Cabbar Efendi.
Cabir Efendi. Cabbar Efendi. Kapatıyor.
Tamam İsmail Efendi, gideyiz hadi. Hadi kalk bakalım Dilaver Kaymakamım, gideyiz. Hadi.
Kalkalım.
Hadi kalkalım. Hop! Tut. Gel bakalım. Dilaver Kaymakamım. Cabbar amcana. Hadi kal sağlıcakla İsmail Efendi.
İsmail Efendi.
Ay güle güle.
Hadi.
Uyudun mu Ramiz Efendi? Uyudun mu Ramiz Efendi? Hey, ne çabuk uyudun be adam. Ama ettin, erken uyudun. Sabah erken kalkacaksınız. Zarife'min kulağını doktora götüreceksiniz, gösteresiniz. İyi ettin. Hey Allah'ım. Allah'ım. Sen kızıma şifa ver ya Rabbim. Amin ya Rabbim.
<laughs> Ramiz Efendi, uyudun mu? <laughs> Ramiz Efendi, ilk defa göreyim sen benden peşin uyuyasın. <laughs> Madem uyudun, isteyim sana bir şey söyleyeyim. Ben seni çok seveyim kocacığım. Bilim göstermeyim ama gene de seveyim. Pek akıllı bir adam değilsin. Kafanda pek çalışmay. Ama çok iyi adamsın sen. Hem çok iyi adamsın hem çok iyi bir babasın. Kızların için için titrey bir adam. <laughs> Ateşi mi var bu adamın? Hadi hayırlı geceler.
Evet.
Burası neresi Cabbar Efendi?
<laughs> Benim evim be kızan kaymakam. Gel bakayım.
Sen güzelmiş senin ev.
Gel. Gel. Sağ olasın, sağ olasın.
Benim ne işim var burada Cabbar Efendi?
<laughs> Gel kızan kaymakam. Gel bakayım şöyle sen. Gel bakayım. Hoppa.
Baba. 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 Baba.
Sümüklü. Uyan, ne öyle?
Fena bir rüya gördüm ana.
Ne gördün?
Babam beni kucağına alıydı ana. Ama yüzünü göremeydim. Çünkü tanımayan babamı hiç görmedim yüzünü. Ama onun yanında olduğumu bileydim. O yüzden mutluydum. Birden babamın yüzü kaymakam bey oldu. Korkmaya başladım. Attı beni kucağından. Bundan sonra sizin babanız benim dedi.
Tamam Cankom. Haydi uyu. Geçti o rüyadı. Tamam mı? Haydi. Hadi kapat gözlerini.
Haydi bakalım kızan kaymakamım. İyi uykular.
Çok acele ediyorsun be evlat. Da birkaç gün kalsaydın.
Sağlıklı kal dede.
Güle güle evlat.
Ben nerede bulacağını bilirsin değil mi?
Bilim, bilim.
E ne ağlaysın şimdi?
Ağlamayın ben var ya. Ağlamayın. Gözüme toz girdi.
Görüşürüz dede.
Görüşürüz evlat. Görüşürüz.
Ramiz Efendi. Haydi kalk, sabah oldu Ramiz Efendi.
İsteyim kalkam ama kalkamayım. Kendimi fena hissedeyim Fatma.
Ne söylesin Ramiz Efendi, sabah oldu diyeyim, kalk haydi, haydi kalk. Zarife'yi hekime götüreceksiniz, unuttun mu haydi.
Ha, unutmadım Fatma ama elim ayağım tutmay.
Ne söylesin be adam, hadi kalk diyeyim sana, kalk. Ramiz Efendi haydi kalk. Kalk diyeyim.
Süle ne var süle asıl.
Ramiz Efendi!
Efendim?
Ramiz Efendi!
Ne oldu buna be? Ha.
Namık! Namık! Namık!
Efendim?
Sen nereden çıktın be? Namık!
Zarife uyandı mı?
Ben sana mı değil? Uyandı, uyanmadı sana ne? Çakıl! Namık! En sevdiğim Namık. Kalk, kalk çocuğum.
Ne oluyor Fatma yenge, hayırdır?
Zarife kalktı mı?
Kalktı kalkmadı. Sana ne be? Sana ne? Kalk Namık, kalk çocuğum. Bilmeysin sen ne oldu?
Fatma yenge ne oldu söylesene.
Ramiz amca kalktı mı?
Sana ne kalktı mı kalkmadı mı?
Namık!
Sus deyim. Kalk çocuk, kalk çocuğum sen. Kalk.
Fatma yenge söyle Allah aşkına, hayırdır ne oldu?
Zarife kalkmadı mı?
Kalktı kalkmadı sana ne deyim, sus. Ben konuşayım. Namık, sen bilmezsin ne oldu. Ramiz'i de kızamık tuttu.
Ne? Ramiz amcayı kızamık mı tuttu?
Haydi kalk çocuk. Haydi çabuk. Haydi çabuk.
Zarife kalktı mı?
Çekil var, çekil deyim. Haydi.
Yürü.